Katana Jeneratör'ün katkılarıyla Kanal Türkiye başlıyor. KILIÇDAROĞLU parti kuruyor.
İyi olur.
Hayırlı olsun. Hiçbiri dönmese bence daha iyi olur.
KILIÇDAROĞLU'na oy vermez misin?
Veririz canım, o iyi adam. Kötü adam değil.
Dönsün.
Destekler misiniz?
Desteklerim.
Aman aman yine mi gelecekmiş?
Hepsine saygı duyarım.
Sevgili izleyenler, Türkiye'den herkese merhabalar. Ben Mert Armağan. Bugün Bakırköy'deyiz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesinde. Bugün vatandaşlarımıza Kemal Kılıçdaroğlu siyasete yeniden girme hazırlığında. Eğer girerse Özgür Özel'e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne mi oy verirsiniz yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı oy verirsiniz diye soracağız. Cevapları alacağız. Hep birlikte cevaplara geçmeden önce videomuzu beğenip yorum yapıp abone olmayı da unutmayalım. İyi seyirler. Kemal Kılıçdaroğlu siyasete girme hazırlığında. Eğer girerse C H P'ye mi oy verirsiniz Kılıçdaroğlu'na mı?
Şu an cevap vermek istemiyorum.
Kararsızsınız.
Evet.
Peki. Kemal Kılıçdaroğlu siyasete hazırlanıyor.
Hayırlı olsun.
Ee, C H P'ye mi oy verirsiniz öyle olursa Kılıçdaroğlu'na mı?
Ha, şu anda. Evet. Aa, şu anda bir şey söyleyemeyeceğim. Şu anda ortalık toz duman. Onun için fazla bir şey konuşmak.
Galiba bir Kılıçdaroğlu sezdim sizden.
Evet, şu anda toz duman, o bende kalsın.
Pekala, Kılıçdaroğlu parti kuruyor.
Teşekkür ederim.
Siyasete girecek.
Yok, o zaten bu kadar zaman yaptığı bir şey yapmadı. Ne yapsa ne olacak?
Hı. Desteklemez misiniz?
Yok.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Destekler misiniz?
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Kılıçdaroğlu yeni parti kuruyor.
Hayırlı olsun.
C H P'yi mi desteklersiniz Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu'nu.
Öyle mi diyorsunuz?
Kesinlikle.
Kılıçdaroğlu siyasete giriyor.
Aman aman yine mi gelecekmiş?
Destekler misin?
Kesinlikle hayır.
C H P'yi mi desteklersin?
C H P'yi destekliyordum ben şu an. Ee, geçen gün İmamoğlu şeyi çıkarmış. Bu neymiş? Öğrenciler için otuz falan vesaire öğrenci hakkı falan ilgili ilgili. Onunla ilgili herhalde yine onaylamış.
otuz yaş üstü öğrenci akbili artık kullanamıyor.
Evet, bu yüzden bu yüzden dolayı bir daha İmamoğlu'na oy vermeyeceğim. Ben yıllardır on seneden beri ona veriyorum. Benim için değil, genel olarak düşünüyorum bazı insanlar, çünkü öğrenciler olsun artık geçim zor, çok zor olduğu için. E, bu saatten sonra ben de İmamoğlu'na bile vermeyeceğim artık. Benim için o da bitmiştir artık. on senedir veriyorum ben artık. Bu saatten sonra vermeyeceğim. Bitti artık yani. Bu saatten sonra İmamoğlu, söyleyeyim mi? Bu saatten sonra başa da gelemez artık. Bitti yani. Çünkü yaptıkları hiç, yani yaptığım yapacağım şeylerin hiçbirini yapmadı. Gerçekten yapmadı. O yüzden ben bile artık ona inanmıyorum. on seneden beri İmamoğlu'na veriyorum. Bu saatten sonra ben de vermeyeceğim.
Peki sorun öğrenci akbili mi?
Öğrenci yani yapacağım, yapacağım şeyleri yapamayacağım şeyleri hiçbirini yapmadı yani. Yani ben bunları yapacağım, şunları yapacağım diye hiçbirini yapmadı.
Var mı çevrenizde böyle vazgeçen?
Vallahi ben beş tane arkadaşım bunları düşündük, aynı şeyleri düşünüyoruz. Bu saatten sonra ben de vermeyeceğim. on senedir verdim. Gerçekten ah, İmamoğlu dediği gibi değil, ah, göründüğü gibi değil artık yani. Bu bir gerçek yani, değişmeyecek.
Nasıl inanmıştınız? Ne olarak inanmıştınız? Sonucu duyduk sizden. Ne, nasıl inanmıştınız?
Ya artık medyada, gündemde artık baktım yapacağı şeylere falan bakıyorum da ah, yok, sadece konuşuyor, başka bir şey yok. Sadece konuşuyor, hiçbir şey yok.
O yüzden artık ben bile vermeyeceğim.
Peki kimi desteklemeyi düşünüyorsun?
Yok, ben de şunu artık yabancılar ki bu saatten sonra ben de kimseye vermeyeceğim oyumu. Öyle öyle gitsin, öyle gitsin. Ben de artık kimseye oy kullanmayacağım. Ama dedim ki daha önce on seneden beri İmamoğlu'na veriyordum. Bu saatten sonra ben de vermeyeceğim. Kesin benim için bitmiştir.
Pekala, pekala. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ ol.
Görüşmek üzere.
KILIÇDAROĞLU yeni parti kurma hazırlığında ya da siyasete girecek.
Ha.
Şimdi eğer girerse eee C H P mi oy verirsin Kılıçdaroğlu'na mı?
C H P'ye tabii.
Kılıçdaroğlu'na oy vermez misin?
Verir canım, o da iyi adam. Kötü adam değil.
E, şimdi ikisi ayrı olacak.
Böyle hacı hoca olmasın. Tayyip olmasın da gerisi ne olursa olsun.
Niye? Tayyip Erdoğan
Yeter daha. Yetmez diyorsan yetmez.
Hacı Hoca neden olmasın?
En sahtekar o çıkıyor. Beş vakit namaz kılıyor, parayı götürüyor. yirmi altı milyon ayda almam lazımken şu anda on milyon alıyorum. on altı nereye gidiyor? Bık.
Yapmadı mı mesela ülkeye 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 bir şey yapmadı mı?
Ben şahsım bıktım yani. Hangi hizmeti yaptı? Hangisini yaptı söyle bana.
Yoluymuş, teknolojik yatırımıymış, İHA'lar, SİHA'lar.
İHA SİHA doyurmuyor karnını. Hepsi hava.
Ama totomuzu koruyor yani düşmandan.
Neyi? <laughs> Hani düşman? En büyük düşman Tayyip Erdoğan.
KILIÇDAROĞLU siyasete girmeyi düşünüyor.
İyi olur.
Eğer girerse Kılıçdaroğlu'nu mu desteklersiniz, C H P'yi mi?
Bu zor.
Ha. Ne yaparsınız?
Hepsine saygı duyarım.
Kime oy verirsiniz? C H P mi Kılıçdaroğlu mu?
O gün gelince karar veririm. O gün gelmeden karar verme yok.
Ben ne dersen televizyona verin.
Evet.
Acele erken seçim.
Hı.
Acele erken seçim. on altı milyon emekli sokaklarda artık onların prim parası, prim parası nereye gitti? Ekonomiye bahsediyorlar. Peki yirmi sene, otuz sene memur, emekli memur, evet, emekli memur primi ödedi, bu para nereye gitti?
Şöyle geçelim, dükkanı kapatmayalım. Ha.
Ekonomiye bağlı değil. Bu gençlerin, yani bugün bir genç düğün yaparsa bir trilyon para gerekiyor. Nerede getirecek? Suriyelileri buraya doldurmuştur. Üyeleri Suriyelilerden istersen. Acele erken seçim. Başka bir şey demiyorum.
Peki erken seçimin olması şart mı yani? Çünkü millet beş yıllık seçti.
Evet, şarttır.
Millet seçti.
Yok, millet beş, millet demiştir sen bana bakarsa. Bana bakmasa yok.
Daha yeni seçti ama.
Daha yeni C H P birinci parti oldu. Artık bitmiştir. Bitmiştir. on altı milyon emekliler sokaklarda dalga geçiyorlar.
Peki şuna soralım. KILIÇDAROĞLU siyasete girmeyi düşünüyor. Eğer girerse C H P'yi mi desteklersiniz, Kılıçdaroğlu'nu mu?
Bizim için, bizim için parti önemli değil. Bizim için iş ekmek önemlidir. Parti önemli değil. Bu adam iş istiyor.
Parti önemli değil, iş ekmek önemli dediniz. O zaman şöyle, AK Parti düzeltirse bu durum AK Parti'ye oy verir misiniz?
Evet. AK Parti düzelmez. yirmi sene düzelmemişse bundan sonra güvenmiyorum.
Düzeltirse oy verir misiniz?
Abi ben güvenmiyorum. AK Parti'ye güvenmiyorum. Her şeyi inkar ediyorlar.
Demek parti meselesi değilmiş. Mevzu parti meselesi.
Parti meselesi değil. Bak bu gençler iş ekmek istiyorlar. Bunlara da söyle. Erken seçim. Alel acele erken seçim. Biraz önce Erken seçim olsun, kurtulsun.
Pekala. Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. C H P'yi mi desteklersiniz, Kılıçdaroğlu'nu mu?
C H P'yi desteklerim. Çünkü Kılıçdaroğlu'na oy alamadı ki kimseden. Onun için C H P Özgür Özel aldı. Ondan sonra bizler için hep savaşıyor. Ondan sonra hep haberlerde bizleri savunuyor. O, mitingler yapıyor. Kılıçdaroğlu da yaptı ama onu herhalde Alevi olduğundan kimse tes-, desteklemedi. Ama bu ayrım yanlış bence. Çünkü hepimiz aynı topraklarda Türkiye Cumhuriyeti adı altında yaşıyoruz. Bu ayrımı yapmamak lazım ama yapanlar çok ayıp ediyor.
Kılıçdaroğlu siyasete giriyor. C H P'ye mi oy verirsiniz girerse, Kılıçdaroğlu'na mı?
Haydi bakalım buradan. Kılıçdaroğlu hemşerimdir. Aynı zamanda bilmiyorum şu anda ama ben tabii ki C H P'ye veriyorum oyumu da. Bilmiyorum şu anda.
Neden C H P'ye veriyorsunuz oyunuzu, onu da soralım.
Neden veriyorum?
Atatürk.
Sadece ondan değil yani. De, ya, beni temsil ettiğini düşünüyorum. Aslında şu anda genelde hiç istediğim gibi değil aslında siyaset ama yapacak bir şey yok.
Sizin istediğiniz siyaset nasıl?
Ya benim istediğim siyaset nasıl? Yani bir kere tamamen adil, adaletli. Yani eğitimiyle, sağlığıyla, her şeyle e, halkı için gerçekten mücadele edecek bir siyasi parti. Ama günümüzde maalesef ki genelde öyle girip e, sonra farklılaşabiliyor yani.
Menfaat. Pekala. Teşekkür ederim, sağ olun. Şunu da soracağım. Ekrem İmamoğlu. Beğeniyor musunuz? Destekliyor musunuz?
E, evet, destekliyorum, beğeniyorum.
Kılıçdaroğlu hemşerim dediniz.
Evet. Ya fark etmez, arada oluyor. Bu siyaset çok hani farklı bir şey. Ee, hani göz önünde bazen çatışabiliyorlar ama arkada
Ne olduğunu bilmiyoruz.
yani evet.
Soralım mı? Kılıçdaroğlu geri dönüyor.
Dönsün.
Destekler misiniz?
Desteklerim.
C H P'ye mi oy verirsiniz, Kılıçdaroğlu'na mı?
<laughs> Ee, ha öyle ayrılıyorsa C H P. <laughs>
Siyasete geri dönüyor.
Hiçbiri dönmese bence daha iyi olur.
Kılıçdaroğlu siyasete yeniden girmeye hazırlanıyor. Ne düşünüyorsun? Eğer girerse C H P'yi mi desteklersin, Kılıçdaroğlu'nu mu?
Ee, bence e, ben şu an apolitiyim. Kimseyi desteklemiyorum. Eğer girerse de Kılıçdaroğlu'nun olmadığı kısmı, ya Kılıçdaroğlu'nu desteklemem. Kılıçdaroğlu'nun olmadığı kısmı da desteklemem. Şu an ülke için hangi parti ya da hangi oluşum daha iyiyse, ülkenin yararına olduğunu düşünüyorsam kendi görüşümle ona oy veririm. Ama Kılıçdaroğlu bence artık değil. Ya artık değil, tekrar değil. Yeterince tattık zaten Kılıçdaroğlu dönemini, artık değil.
Peki Kılıçdaroğlu veya C H P'nin bu ülkeye faydası olduğunu, yararı olduğu, yararına yap, işler yaptığını düşünüyor musun diye de sorayım. Ve C H P'nin.
Kılıçdaroğlu'nu ayrı mı tutayım yoksa C H P'nin mi?
E, ayrı tutabilirsin, bir tutabilirsin.
Zaman zaman iyi yaptığı şeyler olmuştur. Son zamana baktığımızda e, çoğu insan seçim kaybetmeyi Kılıçdaroğlu'na bağlıyor. Yani sonuçta C H P üzerinden girdi ama Kılıçdaroğlu'na bağlıyor çoğu insan. E, son zaman hariç İlla ki iyi yaptığı şey vardır. Şu an böyle spesifik olarak aklım.
Son zaman?
Son zamanlarda hiç hatırlamıyorum ya. Yani
Mesela İstanbul'da yaşıyoruz.
evet.
Ekrem İmamoğlu Belediye Başkanı. Burada başarılı buluyor musun?
Ekrem İmamoğlu belki Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'ndan eee, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylığına çıkarması, ön- bir adım öne çıkarması olabilir. Ekrem İmamoğlu'nun icraatlerini beğeniyorum.
Şeyi, yani İmamoğlu'nu ha, icraatlerini, hangi icraatlerini beğeniyorsun mesela?
Bazı icraat. Eee, genel olarak şu an
Veya beklentim daha yüksekti de e, biraz vasat kaldı mı diyorsun? Hangisi?
şu an öyle demiyorum. Eee, özellikle bu son açtığı metro hattını sık kullanıyorum. Gerçi Ulaştırma Bakanlığı açtığını da kullanıyorum ama metro beni şu an çok rahatlattı.
Zaten onların hepsi, onların hepsi zaten hükümet destekli başlatılan.
Tabii e, öyle ama sonuçta ya bitirdi diyorsunuz ama sonuçta orada ortada atılmış bir sadece adım var.
O bitirdi tabii. Temel var aynen.
Temel var ama sonuçta ya yüzlerce kilometreyi yapan da aynen.
Devamını getirdi. Aynen.
Ya öyle.
Katana Jeneratör Kanal Türkiye'yi sundu.